Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Türkçe dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavına örnek soruları sizler için çözeceğiz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle soruları kendimiz çözmeye çalışalım. Sorularımızın puanları yanlarında belirtilmiştir. Puanımızı toplayalım ve inşallah sınavdan herkesin yüz puan almasını diliyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haydi hazırsanız başlayalım. Evet, bir okuma metnimiz var. İlk beş soruyu metne göre cevaplayınız demiş. on altı puanlık bir soru arkadaşlar. Metnimizi okuyalım ve soruları cevaplayalım. Kurabiye hırsızı. Kadın bir gece havaalanında bekliyordu. Uçağın kalkmasına daha epeyce zaman vardı. Havaalanındaki bir dükkandan bir kitap ve bir paket kurabiye satın alıp kendisine oturacak bir yer buldu. Kitaba kendini öyle bir kaptırmıştı ki yine de yanında duran adamın aralarındaki paketten birer birer kurabiye aldığını gördü. Kibar bir insan olmasaydım şu adama kurabiyelerimi yememesini söylerdim diye düşündü. Sonunda pakette tek bir kurabiye kalınca adam kurabiyeyi ikiye böldü. Yarısını ağzına attı, yarısını kadına verdi. Kadın hayatında bu kadar sinirlendiğini hatırlamıyordu. Uçağının kalkacağı anons edilince kadın toplandı. Dönüp bakmadı bile kurabiye hırsızına. Uçağına bindi, koltuğuna oturdu. Çantasını eline uzatınca şaşırıp kaldı. Bir paket kurabiye gözlerinin önünde duruyordu. Meğer adam her bir kurabiyesini kadınla paylaşmıştı. Özür dilemek için geç kaldığını anladı. Kurabiye hırsızı kendisiydi işte. Evet, metnimizi okuduk. Şimdi metinle ilgili sorularımızı cevaplayalım. Kadın havaalanındaki dükkandan ne almış? Evet, dükkandan ne almış arkadaşlar? Hemen şöyle metnimize çıkalım. Evet, havaalanındaki dükkandan bir kitap ve bir paket kurabiye satın almış. Evet, yazalım o zaman. Dükkandan, dükkandan bir kitap, bir kitap ve bir paket kurabiye almış. Kurabiye Almış. İkinci sorumuz. Kadın adama kurabiyelerini yememesini neden söylememiş? Evet, neden söylememiş? Bakalım hemen. Kibar bir insan olmasaydım şu adama kurabiyelerimi yememesini söylerdim diyor. Bakın, kibar bir insan olmasaydım demiş. Hemen cevaplayalım. Evet, neden söylememiş? Kibar bir insan, kibar bir insan olduğunu düşündüğü için düşündüğü için söylememiş. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Kadın uçağa binince çantasında ne buldu? Evet, çantasında elini uzatınca şaşırıp kaldı. Bir paket kurabiye gözlerinin önünde duruyordu. Evet, kadın uçağa binince, evet, kadın uçağa binince çantasında, evet, ne duruyordu? Bir paket kurabiye. Bir paket kurabiye buldu. Dördüncü sorumuz, kadın ne için geç kaldığını düşünmüş? Evet, bir şey için geç kalmıştı. Özür dilemek için geç kaldığını anladı. Evet. Ne için? Özür dilemek için geç kaldığını düşünmüş. Evet. Sevgili arkadaşlar, metne göre soruları cevapladık. Diğer bölüm ile devam edelim. Aşağıdaki deyimleri anlamına uygun olarak cümleye uygun şekilde yerleştiriniz demiş. beş puanlık bir soru arkadaşlar. Deyimlere bakalım. Dilimde tüy bitti, saçını süpürge etmek, can kulağı, göz kulak olmak, kaşla göz arasında şeklinde deyimlerimiz var. Bakalım, nokta nokta peyniri alıp kaçtı. Evet, kaşla göz arasında. Tamamlayalım. Kaşla göz arasında arasında peyniri alıp kaçtı. Ben gelene kadar kardeşine, evet kardeşine göz kulak olmak, kardeşine göz kulak ol. Göz kulak ol. Size söylemekten nokta nokta, size söylemekten dilimde tüy bitti. Evet, bir şeyi çokça söylemek değil mi? Dilimde, dilimde tüy bitti.
Doktoru nokta nokta dinledi. Doktoru can kulağı ile dinledi. Can kulağı ile dinledi. Çocuklarını okutabilmek için saçını süpürge etmek değil mi? Saçını süpürge etti şeklinde cümlemizi deyimler ile tamamladık arkadaşlar. Diğer bölüm ile devam edelim. C bölümü. Aşağıdaki boşluklara uygun noktalama işaretlerini koyunuz demiş arkadaşlar. on iki puanlık bir soru. Evet, harika. Ahmet'in doğum gününü kutluyoruz. Burada harika arkadaşlar bir duygu ifade ediyor. Ne konmamız gerekiyor? Burada arkadaşlar e, burada ünlem koymamız gerekiyor. Evet, ünlemi koyuyoruz. Çünkü cümlenin sonunda nokta var. Böyle ünlemimizi koyduk. Ahmet'in doğum günü kesme e, özel isimler aldığı ekler kesme işaretiyle ayrılır. Ahmet'in doğum gününü kutluyoruz. Vah vah, çok üzüldüm. Yine burada duygu bildiriyor değil mi? Üzüntü e, duygusunu bildiriyor. Baktığımızda arkadaşlar e, bu kelimeden sonra ilk harf büyük başlamış. Onun için buraya ünlem koymamız gerekir. Cümlenin sonuna nokta koymamız gerekir. Eğer küçük harfle başlasaydı vahvahtan sonra virgül koyup cümlenin sonuna ünlem koyacaktık. Bu ayrıntıya da dikkat edelim. Serpil, Serpil yarışmada nokta nokta olmuş, ikinci olmuş. Herkes fırt, fırtınadan, kardan ve soğuktan korkar mı? Burada arkadaşlar satır sonuna sığmayan bir sözcük var. Kısa çizgiyle ayırdık. Korkar mı? Bir soru sormuş. Soru işareti koyuyoruz. Doktor Ali hastanede yokmuş. Doktor derken arkadaşlar ünvan kısaltması nokta koyuyoruz. Hastanede yokmuş nokta. sıfır üç sıfır üç bin dokuz yüz kırk dört. Burada tarih var. Tarihte gün, ay ve yıl arasına nokta koyuyoruz. bin dokuz yüz kırk dört yılında savaş çıktı. Cümlenin sonuna nokta koyuyoruz arkadaşlar. beşinci bölümle devam edelim. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını ve eş anlamlarını tablolarını yazınız demiş arkadaşlar. Bakın hem zıt anlam var hem de eş anlam var. Burada zıt anlamlar var. Sert. Sert sözcüğünün zıt anlamlısı arkadaşlar yumuşak, sert, yumuşak, açık zıt anlamlısı kapalı, iç zıt anlamı dış, kirli zıt anlamı temiz, ağır zıt anlamı arkadaşlar hafif olacaktır. Evet, şimdi eş anlamlar var arkadaşlar. Islak kelimesinin eş anlamı ıslak, yaş. Siyah eş anlamlısı arkadaşlar kara.
Anı, hatıra, doktor, hekim eş anlamlarını yazıyoruz. Bu arada unutmayalım. Güz, sonbahar. Bahar, güz birbirinin eş anlamlısıdır arkadaşlar. Eş anlamlı kelimeleri de bu şekilde tamamladık. Yedinci soru ile devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki numaralandırılmış deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Burnunda tütmek. Evet, burnunda tütmek neydi arkadaşlar? Çok özlemek. O zaman kaç ile eşleştiriyoruz? bir ile eşleştirelim. Çok özlemek. Iska geçmek. Evet, hedefi isabet ettirememek değil mi? Iska geçmek. Hedefi isabet ettirememek. Şöyle işaretleyelim yazdıklarımızı. Hor kullanmak. Evet, hor kullanmak neydi? Korkutmak, her şeyin elinden almak, hayran bırakmak, özen göstermeden kullanmak. Hor kullanmak, özen göstermeden kullanmak. üç ile eşleştirdik. Evet, e, kabak tadı vermek. Kabak tadı vermek neydi arkadaşlar? Her şeyin elinden almak, hayran bırakmak, tuzağa düşmek, bıktırmak, usanç vermek, kabak tadı vermek. Evet, bu da dört ile eşleştiriyoruz. Gözdağı vermek, evet, korkutmak değil mi? Gözdağı vermek, korkutmak beş ile eşleştirdik. Soyup soğana çevirmek, her şeyini elinden almak diyoruz buna. Evet, dudak ısırtmak, dudak ısırtmak, hayran bırakmak. Evet, faka basmak, faka basmak, tuzağa düşmek, parmağında oynatmak, her istediğini yaptırmak olacaktır arkadaşlar. Deyimler ve anlamlarını bu şekilde eşleştirdik. Şimdi diğer bölüm ile devam edelim. Test sorularının her biri dört puandır demiş arkadaşlar. Çoktan seçmeli test sorularımız var. Bunları sırasıyla cevaplayalım. Ekranımızı soruları büyüterek şu şekilde alalım arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde pişmanlık söz konusudur? Pişmanlık olacak arkadaşlar. Bakalım. A. Ah, nerede o eski insanlar? B. Ah, bunu ben neden yaptım? Evet, burada bir pişmanlık var gibi. Oh, burası ne güzel bir yer. Ah, onu bir elime geçirsem demiş. Evet, pişmanlık arkadaşlar. Bu, ben bunu neden yaptım? Cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soru. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi anlam bakımından diğerlerinden farklıdır demiş. Yarar, zarar. Burada anlam bakımından zıt anlamlılık vardır. Tutsak, özgür. Bu da zıt anlamdır arkadaşlar birbirinin. Fikir, düşünce. Burada ne vardır? Eş anlam vardır. Yoksul, zengin zıt anlam vardır. Evet, burada anlam bakımından karşılaştırdığımızda E, farklı olan C seçeneği olacaktır arkadaşlar. C seçeneği eş anlam, diğerleri zıt anlamdır. Üçüncü soru ile devam ediyoruz. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde karşıt, zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Bakın zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmayacak. A. Gece gündüz demeden çalışıp durdu. Gece gündüz birbirinin zıt anlamlısıdır. Kimseye yu, kimse yoğurdum ekşi demez. Burada zıt anlamlı kelimeler yok. Evet. Her yokuşun bir de inişi vardır. Bakın yokuş, iniş zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmış. D. Gençlerin hepsi ayağa kalkıp yaşlılara yer verdi. Genç, yaşlı bir arada kullanılmış. O zaman B seçeneğinde zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmamıştır. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıdaki sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulursa sıralama nasıl olur? Evet, sonra seni öğleden nerede bulabilirim? Evet, baktığımızda anlamlı bir şekilde öğleden, şöyle üç işaretleyelim. Öğleden sonra üç, bir şeklinde gidiyoruz. Bakın üç, bir, B seçeneğinde yok. Sildim şu şekilde. D seçeneğinde yok. üç, bir, A seçeneğinden gidiyoruz. Öğleden sonra seni nerede bulabilirim? iki. Evet, burada var. üç, bir, iki. Nerede bulabilirim? beş. Evet, anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulursa sıralama üç, bir, iki, dört, beş şeklinde olacaktır. Cevabımız C seçeneği. Beşinci soru. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi sesteş, eş sesli kelime değildir? Ses, kır, düş, aş. Baktığımız arkadaşlar ses kelimesi eş sesli bir kelime değildir. Kır kelimesi eş seslidir. Kır, dağlar, bayırlar, bir de bir şeyin kırılması olarak iki anlam vardır. Düş, düşmek ve rüyanın eş anlamlısı olan düş vardır. Aş, bir şeyi aşmak, bir de yemek olan aş vardır. Baktığımızda hangisi yoktu? A seçeneği ses kelimesinin sesteşi yoktur. Altıncı soru. Kedimin e, bu parçada yay ayraçlarla belirtilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir demiş arkadaşlar. Bakalım. Kedimin ağacın tepesinde olduğunu görünce evdekilere seslendim. Merdiveni getirebilir misiniz? Bakın burada seslendim dediğinde ne yapıyor? Bir konuşma başlayacak. İki nokta. Burada da bir uzun çizgi olacaktır arkadaşlar. Merdiveni getirebilir misiniz diye bir soru soruyor. Merdiven geldikten sonra kedim pamuğu kurtarmak için dikkatle merdiven tırmanmaya başladım. Pamuk, bir kediye özel isim verilmiş. Pamuğu e, ekte kesme işaretiyle ayrılması gerekir. Şimdi baktığımızda iki nokta hangisinde var? A'da yok, C'de yok, B'de var, D'de var. Sonra konuşma çizgisi. Evet, devam ediyoruz. Sonra soru işareti. B seçeneğinde soru işareti yok. C seçeneğinde, D seçeneğinde soru işareti var ve kesme işareti var. Cevabımız D seçeneği olacak. Yedinci soruyla devam ediyoruz.
Hangi cümlede virgül konmadığı için anlam karışıklığı olur? A seçeneğine bakalım. Evden domates, biber ve elma istediler. Domatesten sonra bir virgül konulması gerekiyor. Burada bir anlam karmaşası yoktur arkadaşlar. Burada anlam karmaşası yok. Şöyle eksi koydum. Arkadaşım seni çok özledim. Burada e, arkadaşımdan sonra virgül koysak da anlamda bir karmaşa meydana gelmiyor. Arkadaşım seni çok özledim. Arkadaşım seni çok özledim. Herhangi bir anlam karışıklığı yok. Doktor Murat'ı çağırdı. Evet. Ee, burada arkadaşlar doktordan sonra şöyle bir virgül koyalım. Doktor, bir tane doktor varmış. Murat'ı çağırmış. Murat diye başka birini çağırmış. Şimdi virgülü silelim. Virgülü diğer tarafa alalım. Doktor Murat'ı çağırdı. Birisi varmış arkadaşlar. Doktor Murat'ı. Yani burada doktor kim? Murat. Doktor Murat'ı çağırdı. Yani virgül koymadığımızda doktorun kim olduğu, Murat'ın kim olduğu belli olmuyor. Anlam karmaşası, anlam karışıklığı ortaya çıkıyor. Burada anlam karışıklığı vardır. Sınava girip eve döndüm. Sınava girip eve döndüm. Burada da virgül kullanmamız zaten gerek yok. O zaman e, virgül konmadığı için C seçeneğinde bir anlam karışıklığı olur diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sekizinci soru ile devam edelim. Evet, soruyu ekranımıza biraz büyüterek alalım. Şöyle büyüttüm. Çantamı ders programına göre hazırladım. Fakat nokta nokta cümlesi hangi seçenekte tamamlanamaz diyor. Bakalım seçeneklerle tamamlamaya çalışalım. Çantamı ders programına göre hazırladım fakat kalemimi koymamışım. Bununla tamamlayabilirim. Hazırladım fakat her şeyim tamam. Hazırladıysan fakat her şeyim tamam diyemeyiz. Yani bununla tamamlayamayız. Hazırladım fakat unuttuklarım olabilir diye tedirginim. Bununla tamamlanabilir. Hazırladım fakat tekrar kontrol etmek istiyorum. Bununla da tamamlayabiliriz. Hangisiyle tamamlanamaz demişti. B seçeneği olacaktır cevabımız. Dokuzuncu soru ile devam ediyoruz. Bu parçada altı çizili ifade hikayenin hangi unsurudur demiş arkadaşlar. Komşumuz Arif Bey çok sevimli biridir. Tamir ettiği makinelerle övünmez. Akşama kadar kulübesinde arızalı makinelerle uğraşır demiş. Arızalı makinelerle uğraşır. Bunun altı çizilmiş arkadaşlar. Bakalım hikayenin hangi unsurudur? Ana karakter midir burada? Hayır, ana karakter değildir. Arızalı makinelerle uğraşması bir olaydır arkadaşlar. Yer değildir, zaman değildir. Evet, arızalı makinelerle uğraşması olaydır. Hikayenin olay unsurudur. Cevabımız B seçeneği olacaktır. onuncu soru, aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır demiş arkadaşlar. Bakalım, adale, kas. Arkadaşlar bunlar eş anlamlı sözcüklerdir. Adele, kas eş anlamlıdır. Enteresan, ilginç. Yine burada da eş anlamlılık vardır. Aç, tok. Burada da zıt anlamlılık var arkadaşlar. Lüzum, gerek. Lüzum yok, gerek yok. Eş anlamlı kullanırız arkadaşlar. O zaman farklı olanı sormuştu. Cevabımız C seçeneğidir. C seçeneğinde zıt anlam var. Diğer seçeneklerde eş anlam vardır. on birinci soru. Altı çizili kelimelerden hangisi terim anlamda kullanılmıştır? Terim, evet, spor, sanat, edebiyat ve benzeri alanlarda kullanılıyordu. A. İki simit aldım. Buradaki simit terim anlamı değildir arkadaşlar. B. Tabaktaki elma çürümüş. Yine buradaki elma terim anlam değildir. Hakem penaltımızı vermedi. Buradaki penaltı arkadaşlar spor alanında bir terim anlamdır. O zaman burada terim anlamı kullanılmıştır. D seçeneğini balkondan bakınca seni gördüm. Burada da terim anlam kullanılmamıştır. Cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet. on ikinci ve son sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme ve pekiştirme yapılmıştır? Bakalım. Benzetme ve pekiştirme olacak. A. Geri dönüşüm için kampanyalar düzenlendi. B. Şampuanın kokusu çok güzeldi. C. Dişleri inci gibi bembeyazdı. D. Kana kana tertemiz sulardan içtim. Burada baktığımız arkadaşlar ee, benzetme, dişler inciye benzetilmiş. İnci gibi diyor dişleri. Bakın inci gibiydi. Ve pekiştirme. Pekiştirme de bembeyaz kelimesi pekiştirmedir. O zaman cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, dördüncü sınıf Türkçe dersi ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık örnek sorularını sizlerle beraber çözdük. Sınavdan inşallah hepiniz yüz puan alırsınız. Sınavda farklı soru türleri çözmek için kanalımıza eklemiş olduğumuz Türkçe dersi dört tane oldu bu e, sınav ile dört tane farklı yazılı sınav sorularını paylaştık. Diğer tüm derslerle ilgili de farklı e, sınav sorularını paylaştık arkadaşlar. O sınav sorularını da çözmeyi, kontrol etmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.